Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün videomda bir şeyden bahsetmiştim. Ee, videoma gelenler biliyor. Ee, size sürprizim var demiştim arkadaşlar. Aslında bunu uzun süredir söylüyorum ama bugün ne olduğunu tamamen açıklıyorum ve bugün arkadaşlar işleyişe geçiyoruz. Evet, <laughs> heyecanlandınız mı? Açıklıyorum arkadaşlar. Robux çekilişi yapıyorum. bin abone olduğumda size söylemiştim Robux çekilişi yapacağım diye ama zaten altı yüz otuz aboneyiz. bin abone olmamıza çok az kaldı. Şöyle bir matematiksel işlem yaparsak bakalım şeyimiz kaçmış abonemiz. Gelelim kanalımıza. Dondu şu an. <laughs> Ee, bakıyorum altı yüz otuz sekiz abonemiz varmış arkadaşlar. E, altı yüz elli diyelim. Bugün altı yüz elli olur. Her gün e, şey geliyor. Yani kırk, elli, otuz arasında geliyor. Bugün akşama kadar, e, geceye kadar altı yüz elli olsa e, binden altı yüz elliyi çıkardığımızda üç yüz elli kalır arkadaşlar. Onu da kırka bölersek sekiz gün içinde, yani sekiz günlük bir çekilişimiz olacak arkadaşlar Instagram'da. Birazdan detaylarını vereceğim. on kişiye bu arada e, ama bir anlatayım. <laughs> E, sekiz gün sonra, yani bin abone olur olmaz, bin abone olur olmaz arkadaşlar çekilişimi açıklayacağım. Ee, Instagram'da değil, e, YouTube üzerinden canlı yayın yaparak açıklayacağım bu arada çekilişi. E, bin abone olunca yapmayı düşünüyordum ama artık çok mesaj gelmeye başladı, lütfen Robux ver diye. E, şimdiki yapacağım çekilişin ben detaylarını anlatayım size ve e, bu arada Instagram'da olacak. Ee, eğer diyorsanız ki benim Instagram'ım yok falan e, diyorsanız ne yapabiliriz? Çünkü YouTube'dan çekiliş yapamayız. E, şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Annenizin, babanızın, abinizin, ablanızın, kardeşinizin e, hesabından yazabilirsiniz. Benim için hiçbir sorun yok. Hatta fake hesap açıp işte adı soyadı olmayan e, ne bileyim boş, fotoğrafsız bir hesap açabilirsiniz. Ailenizden izin alıp. Benim için hiç problem değil. E, çekilişin detaylarına birazdan geleceğim. Zaten e, göstereceğim fotoğrafın altında da daha fazla detay paylaşacağım. Ama öncelikle e, neden başlayacaktım, ne anlatacaktım <laughs> onu düşüneyim. Evet arkadaşlar, çekilimiz, çekilişimiz on kişiye olacak. on kişiye e, Robux vereceğiz. Ondan sonra her hafta arkadaşlar bir kişiye premium hesap yapacağım. Yani şu dört yüz elli Robux'luktan. Robux'uma bakar mısınız? Ya bakın benim yok. Size veriyorum arkadaşlar. Benim yok. Görüyorsunuz yok yani. <clears throat> Özel servere falan gitti. Kimdi mesaj atan? Zeynep. Ee, şimdi şöyle.
Şuraya tıklayamıyorum çünkü <clears throat> şey var. Ee, orada. Neyse arkadaşlar. Ee, şu şeyden alacağım. Şey, bir dakika. <laughs> Şu an kızın diyeceğine aklım takıldı. Arkadaşlar ilk on kişiye öncelikle seksen Robux vereceğim arkadaşlar. Cevap verelim. Bu arada herkesin mesajına cevap veriyorum. Gördüğünüz gibi. E, arada tabii ki de daha yeni girdim şeye. İlk on kişiye seksen Robux veriyorum. Ondan sonraki her hafta arkadaşlar e, bir kişiye yine Instagram üzerinden e, fotoğraf atıp çekilişle bir kişiye otuz beş liralık yani dört yüz elli Robux'luk premium hesap, yani benim şu hesabım var ya, bundan hesabınız premium oluyor. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum açıkçası. Ben Robux için almıştım. İşte Brookhaven'da işte V I P hesap mı alırsınız ya da ne bileyim Adopt Me'de pet mi alırsınız? Ne yaparsınız artık bilmiyorum. Bir dakika. Şimdi gelelim çekilişimize. Nasıl olacak, nasıl işleyecek? Arkadaşlar bu benim e, Instagram hesabım. E, çekilişimizi buradan yapacağız. Ben şimdi buradan bir tane fotoğrafı seçeceğim. Şu fotoğrafı seçmeyi düşünüyorum. Beni görmek isteyenler buradaki fotoğrafımı da gördü bu arada. <laughs> Çaktırmayın. Ben şimdi buradaki bütün fotoğrafları kaldıracağım. Sadece şu fotoğrafımız kalacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balonlu fotoğraf. Zaten e, videodan sonra da bunu iyice düzenleyeceğim. Bu fotoğrafın altına arkadaşlar şöyle bir yorum atacaksınız. Ee, öncelikle beni takip etmeniz gerekiyor. Sonra tabii ki de çıkartabilirsiniz. Ee, işte ne kadar bir süre takip edeceksiniz? sekiz gün falan. bin abone olana kadar yani. Ondan sonra takipten bırakabilirsiniz. Öncelikle bir tane arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Şöyle bir tane arkadaşınızı etiketledik. Ee, Roblox'taki kullanıcı adınızı yazacaksınız. Mesela benimkine Bebiko Y T yapalım. Ben tam düzgün yazamadım ama şöyle yazın siz. Böyle bu şekilde yazacaksınız arkadaşlar. Ee, arkadaşınızı etiketlediniz. Roblox'taki kullanıcı adınızı yazdınız ve işte emoji koyarsınız, koymazsınız bilmiyorum. Ne koyarsanız artık kalp malp bir şeyler atabilirsiniz. İstediğiniz kadar çekiliş, istediğiniz kadar e, çekilişe hesaptan katılabilirsiniz. E, hiçbir sınırım yok. Ben birazdan buraya da yazacağım zaten. Şimdi düzenleyeyim. Daha sonra sizinle paylaşayım. Evet arkadaşlar, ben gönderimi düzenledim. Size de göstereyim. Açıklamasını da buraya yaptım. on kişiye Robux çekilişi hesabımı takip edeceksiniz. Bir arkadaşınızı ve kullanıcı adınızı yazacaksınız. Bir arkadaşınızı etiketleyip kullanıcı adını yazacaksınız. Örneğini de verdim. Benim Instagram hesabım, benim e, Roblox hesabım. Bu arada sabahtan bir Roblox çekilişi diyor olabilirim. Umarım dememişimdir. Hiç farkında değilim. Çünkü saat dokuzda yayınlanacak video dedim ama saat on oldu. Yetiştirmeye çalışıyorum. Ee, istediğiniz hesaptan katılabilirsiniz. Anneniz, babanız, işte e, Instagram hesabı olmayanlar için söylüyorum. İstediğiniz kadar hesaptan da katılabilirsiniz. Ee, Çekiliş sonucu bin abone olunca dedim arkadaşlar. E, YouTube kanalımda YouTube kanalımda canlı yayında açıklayacağım arkadaşlar. bin abone olur olmaz canlı yayında açıklayıp hemen o gün herkesin e, kazandığı ödülü göndereceğim arkadaşlar. Umarım hak eden, gerçekten ihtiyacı olan bir arkadaşımıza çıkar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.